Şey ekliyorum Tahir Şilkan arkadaşıma, e, Ali Ertekin tarafından öldürüldüğünü bahsetti. Bakın gerçekten e,
Ben öldürüldüğü hikaye ediliyor diyorum. Yani öldürüldü diye bilmiyorum yani.
yok yok öldürüldüğünü kendisi de ifade etmiş. Milli hisleri galeyana geldi diye e, hafifletiliyor. Öldürme suçu itiraf ediyor, ben öldürdüm diye ve dört yıl hapis cezasıyla cezalandırılıyor. Tabii çok az bir süre yatıp e, çıkıyor. O Menderes hükümeti iktidara geldiği zaman düşünebiliyor musunuz hukuk sistemini? Bir ilginç anı da ben aktarmak istiyorum. E, Metin Bey'e sözü vereceğim. E, az önce Filiz Hanım'ın da ifade ettiği gibi, Tahir Bey'in de ifade ettiği gibi devamlı takip altında. Sadece tabii Sabahattin Ali değil, o dönemdeki bütün demokratlar, solcular takip altında. Bir gün e, Rasih Nuri İleri'nin anılarında yazıyor bu. İki valizle birlikte İstanbul'dan Konya'ya geliyor galiba, öğretmenlik yaptığı yere. Geldiğinde şöyle bir bakıyor, sivil polis arkasında ve Temmuz ayı çok sıcak. İki valizi zor taşıyor. Şöyle dönüyor arkasına polise, sen beni eve kadar nasıl olsa takip edeceksin, lütfen valizin birisini taşır mısın?
Aziz Nesin yazardı.
Diyor. Gerçekten esprili birisi.
Aziz Nesin yazardı.
Şaşırmış polis, bu olay gerçek. Şaşırmış. Ya demiş, insanlık öldü mü? Almış valizi, eve kadar birlikte gitmişler.
De, delikanlı bir polismiş.
Eve kadar birlikte gitmişler. Maalesef işte ülkemizin gerçeği, üzüntü verici bir gerçek tabii. Ee, sadece tabii Sabahattin Ali Türkiye'de e, kaçmak için dışarıya çıkan aydınlarımızdan biri değildi. Nazım Hikmet de böyleydi. Ve onlar gibi birçok insan, özellikle seksen sonrası, seksen öncesi çok var böyle yazarımız, aydınımız. Şimdi sözü e, Metin Bey'e veriyorum. E, Sabahattin Ali konusunda söz sizin.
Evet, e, bu güzel akşamda misafir ettiğiniz için teşekkürlerimi iletiyorum. Sesten de anlaşılıyor, rahatsız oldum. E, ben burada nezdinizde Filiz Hanım'a çok teşekkür ediyorum. Çünkü onun babasının belgesini bana e, o onuru e, verdiği için teşekkür ediyorum. Ne mutlu ki Sabahattin Ali'nin belgesine imza attım. Sabah Yıldızı Sabahattin Ali iki bin on iki yapımı. Bu belgeselin hikayesi şöyle oluştu. iki bin onda Afyon Kocatepe Üniversitesi'nin fotoğraf etkinliğine davet edilmiştim. iki bin on Mayıs ayında. Tabii ki daha önce de iki gün öncesinde de Alanya'daki belgesel film festivalindeydim. Oradan geçtim. Benim kökenim fotoğraftan gelmedi. Ben temelde fotoğraf var. Ben İFSAK üyesiyim de. Ee, ama çocukluğumda olan tutku sinemadır. Yani insanın o potansiyeli ancak belli bir zaman her şey olgunlaştığı zaman ortaya çıkıyor. Belki de kırk yaşından sonra çıktı sinema olan e, hayata geçirme olayı. E, geldik Afyon Kocatepe Üniversitesi fotoğraf etkinliklerine katıldık. Fotoğraf sanatçısı İsa Çelik'le birlikte gece yarısı İstanbul'a dönüş yapıyoruz. En arkadaki beşli koltukta. Sohbetimiz genellikle sinema ve edebiyat üzerineydi.
O sohbet sırasında e, bilmiyorum birden şey geldi. E, dedim İsa abi dedim Sabahattin Ali'nin belgeseli var mı T R T haricinde ciddi anlamda sinema olarak? Metin benim bildiğim kadar yok dedi. Ben de bildiğim kadar yok. Yani T R T'nin yaptığı var. Klişe olan öyle şeyler. Ama ciddi derinlemesine araştırılmış bir belgesel yok. O arada karar verdim. Yolculuk sırasında ben dedim Sabahattin Ali'nin belgeselini yapacağım. İsa Çelik, Metin, Sabahattin Ali zor iştir. Yani onun eserlerini okuyacaksın, kitaplarını okuyacaksın. Bunu derinlemesine araştırıp da şey yapacaksın. Kolay değil. Ben de dedim ki İsa abi benim yani bir yapım vardır. Bir şeye karar verdimse muhakkak onu yaparım dedim. Öyle bir çünkü boğa burcuyum, inatçı. Ondan da söyleyeyim. O inatçılıktan dolayı kararımı orada verdim. Ee, tabii ki on on beş gün sonra Filiz Hanım'la telefonlaştık. İsa Çelik sayesinde tanıştık. Ee, tabii ki ben Filiz, Sabahattin Ali'yi nasıl tanıdım? Biraz önce Filiz Hanım konuşmasının başında anlattığı gibi benim de ilk tanışıklığım bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında Van'daki amcamın e, kuzeninin çocukların sünnet düğününde oldu. O yıl bildiğiniz gibi Yılmaz Güney cezaevinde, otobüste geziniyoruz, sünnet alayı. Herkes bir ağızdan aldırma Yılmaz aldırma temposunu tuttu. Yılmaz Güney gönderme yapıldı. Ben ilk şeyim orada. Yıllar sonra bu e, şiirin Sabahattin Ali'ye ait olduğunu öğrendim. Edip Akbayram'ın seslendirdi. doksanlı yıllarda Kürk Mantolu Madonna'yla tanıştım. E, birkaç yıl sonra Kucaklı Yusuf ve birkaç öyküsünü ve çok derinlemesine bilmediğim bir hikayesini biliyordum Sabahattin Ali'nin. Yani birçok insanın bildiği kadar bilgiye sahiptim. Ve nitekim e, üç Temmuz iki bin onda Kırklareli'ndeki yirmi birinci Sabahattin Ali günlerinde motor dedik. Yaklaşık olarak bir buçuk yıllık çekim aşaması sürdü bu belgeselin. Altı aylık da bir kurgu aşaması sürdü. Tam iki yılımı aldı. iki Nisan iki bin on ikide Filiz Hanım'a söz verdim. Çünkü tarihte iki Nisan katledildiği diye biliniyor Sabahattin Ali'nin. Ben dedim iki Nisan iki bin on ikide bu filmin galasını yapacağım. Ve e, sözümü de yerine getir, yerine getirdim. Cemal Reşit Bey de iki Nisan iki bin on ikide galasını yaptık. E, çok güzel bir katılım vardı. E, özellikle Filiz Hanım alkışlayıp da teşekkür etmesi de oh dedim. Metin sınıfı geçtin dedim. Filiz Hanım'ın çünkü önemli o kızı. Ona her şey yani seyirci önemli.
Ben ben çıkıp konuşmayacağım dedim, bu yine çağırdı beni.
<laughs> <laughs> Evet.
Boğa bu.
E, şimdi e, tabii ki bu belgesel e, çekilirken acısı ve tatlısı güzel şeylerle doldu ama çoğu acı oldu. Acı olmasının sebebi e, üzüntülerim, bu ülkenin insanı Sabahattin Ali bilmiyor. Özellikle eğitim camiası bilmiyor. Özellikle e, Devlet Opera e, Bale Genel Müdürlüğü'nde çalışan personel bilmiyor. Birçok yerde bununla karşılaştım. Yani burada hoş şey değil ama Filiz Hanım'ın yanında bu bir realitedir. O da zaten biliyor. Artık olgunlaşmış e, bu konuda. E, Almanya'da, Bulgaristan'da ve Türkiye'de filmi çektik. E, tabii ki Sabahattin Ali'nin tüm ayak izlerini aramak istedim. Gittim yani, onun gittiği her yere gittim yani. Almanya'daki okuduğu okulu buldum. Yani şanslıyım ki Templin'deki okulu buldum. bin dokuz yüz yirmi sekizde yerleştiği, kaldığı odayla daha çekimler yapıldı. O benim için çok e, önemli bir şeydi. Çok istediğim bir şeydi ve bulduk. E, Berlin'e yakın otuz kırk kilometredeki Potsdam kasabası var. Potsdam'daki oturduğu sokağı bulduk. Yaklaşık bir kilometrelik bir sokak. Ama e, İkinci Dünya Savaşı'ndan önce ki adres sokağın adı başka, sonra değişiyor. E, tabii ki turizm e, bürosuna gittik. Orada bulduk hiç zorlanmadan. O sokakta da çekimler yaptım. Almanya'daki çekimlerim genellikle Kuyucaklı Yusuf, şey pardon çok özür dilerim, Kürk Mantolu Madonna üzerineydi. Romanda geçen tüm mekanlara e, gittim. Vafe Gölü'nde olsun, Kanal'da olsun, e, şey, e, Nasyonal Galeri ilk tanıştıkları, Maria'yla tanıştıkları müzedeki dışarıdan çekim yaptık. E, filmde, filmi izlediğiniz zaman bununla, bunlarla karşılaşacaksınız. En önemli e, şeyi doğduğu şehire gittim. Bulgaristan Ardino'ya gittik. E, oradaki bir orman müdürünün anneannesinden dinlediği anekdotlarla e, burası Sabahattin Ali'nin doğduğu evin yeriydi. Tabii ki şimdi meyve bahçesi. E, babasının subay olarak görev yaptığı binayı gördük. Orada çekimleri yaptık. E, Yozgat'a gittik. E, Yozgat biraz önce e, söylediğiniz gibi yani hakikaten Yozgat çok farklı bir şehir yani. E, çünkü Cumhuriyet ilk öğretim bin dokuz yüz yirmi yedide gidiyor Yozgat'a ilköğretim okulu e, öğretmeni olarak. E, şimdi orada şu anda şey gar şey oluyor, istasyon binasıymış. Şimdi rektörlük binası.
Orada öğretmen evine yerleştik. Daha ben valizlerimi, teknik malzememi odama çıkartmadan, ben çünkü hemen araştırmak gibi bir huyum da var. Resepsiyondaki e, görevli dedim ya dedim Yozgat'ın tarihiyle ilgili araştırmalar yapacağım. E, dedim bunun konuda bir yardımcı olursun. O arada dedi ki valla dedi şu anda bir emekli hocamız var bak dedi lokalde. Tarif de etti bak dedi şu gördüğün insan. E, dedi Yozgat tarihi ondan sorulur. Kitaplardan sorulmaz ondan sorulur. Gittim hocamla tanıştım. Hocam dedim e, böyle bir e, belgesel çekimim var. Aa, ben de Sabahattin Ali biliyorum. Öykülerini de biliyorum. Çok güzel bir şeye imza atıyorsun. Ya dedim, yalnız dedim bir şeyi teyit etmek istiyorum. Yani şu andaki rektörlük binası eski garmış. O dönemde de e, Cumhuriyet İlköğretim Okulu'ymuş. E, bu bina gerçekten orası mıdır değil midir? E, çünkü buraya geldik de yanlış çekimler yapmak istemiyorum. O beni bir yanlış saptırma yaptı. Yozgat Lisesi'ne gönderdi. Oradaki şey yaptılar. Orada da nelerle karşılaştım. Hakikaten yani e, bir ilin bu kadar e, bağnaz, bu kadar e, yozlaşmış, kör bir şehir olduğunu orada iki gün içerisinde yaşadım. Yani bu olamaz yani böyle bir şehir. Ankara iki üç saatlik yol ama sanki e, bizim güneyde ben Batmanlıyım, sanki bizim Batman'ın diğer bir köylerindeki gibi e, çok şey kalmış gibi bir hali gibi geldi. Böyle çok
Boş ver şimdi Yozgat'ı fazla kötüleme.
yok, <laughs> yok kötülemiyorum ama gerçekleri söylüyorum. Ee, evet.
O yer öyle.
Şimdi
Ne lazım Yozgat'ı çıkar.
e, burada e, bir şeyleri çektik. Sonra rektörlük binası. Burada okulun bir adını vermek istemiyorum. Kurgu sırasında e, okulu arıyoruz. İstanbul'daki Muallim Mektebi'ni arıyorum. Bir okulu aradım. Müdür yardımcısına bağladılar. Hocam kendimi tanıttım. İşte Metin Avdaç, belgesel yönetmeni. Dedim Sabahattin Ali belgesel filmi yapıyorum. Sabahattin Ali sizin okulda okumuş. Dememle arkanda ya ben buraya yeni atandım. Bizim okulumuzda böyle bir öğrenci var mı şu anda bilemiyorum. Yoksa bizde öğretmen mi? Demesiyle inanır mısınız? E, rengim kaçtı telefonda. Böyle dedim, hocam anlamadım siz ne diyorsunuz dedim yani. Ya dedi ben de buraya yeni atandım. Bizde şu anda böyle bir öğretmen mi var dedi. Hocam dedim ben Sabahattin Ali'den mi siz bilmiyor musunuz? Duydunuz mu Sabahattin Ali? Yok dedi.
Ay niye şaşıyorsun anlamıyorum yani.
Ama bir eğitimci, yıllarını vermiş bir eğitimci yani.
Üstad Hülya Avşar da iki arasında Ruhi Su'ya selam göndermiş.
Evet biliyorum yani.
Yani bu ülkenin sanatçıları da böyle yani.
Maalesef neticede o okula da gittim.
E, Emrah da yapmıştı. Emrah da yapmıştı.
O müdür yardımcısı beni müdüre şey yaptı. Sağ olsun müdür biliyormuş e, şeyi, e, Sabahattin Ali'yi.
Mozart konser verse gidelim demiş.
E, dedi yüz eserin içerisindedir yani Kürk Mantolu Yusuf Çok mutlu oldum. Ama inanır mısınız, e, birçok okulda ve yerde çekim yaparken çok üzülerek söylüyorum, Sabahattin Ali bilmiyorlar. Ee, şeyde Üsküdar Paşa Kapısı cezaevinde çekim yaparken oradaki mahkumlar şu anda eskiden kadınlara ait bir cezaeviydi. Şu anda devlet memurlarının yattığı cezaevine dönüştürülmüş. Oradaki birkaç mahkum sorunca e, ne çekiyorsun dedim Sabahattin Ali. Aa dediler. Biz onun hayranlıkla kitaplarını okuyan insanlarız dedi. Özellikle de Kuyucaklı Yusuf'a Kürk Mantolu Madonna. Şimdi yani bir insanların bakın orada mahkum ettiğiniz insana Sabahattin Ali biliyor.
İçeridekiler çok. Evet.
Eğitimci dediğimiz insanlar maalesef bilmiyor. otuz Kasım'da filmin gösterimi olacak. Kadıköy Barış Manço Kültür Merkezi'nde saat on beşte, on bir Ocak'ta yine olacak. Film yaklaşık bir, bir buçuk yıldır yolculuğuna devam ediyor. Geçen yıl Altın Portakal'da özel gösterime davet edildi. Van'a gittik, Diyarbakır'a gittik, Antalya'dır, İzmir'dir. Üç sinemada gösterime girdi birer hafta. Tabii ki ticari filmler yüzünden e, savaşımızı biraz kaybetmek zorunda kaldık. Hala ben devam ediyorum. Ama e, gösterimler devam ediyor. E, benim için büyük bir onurdur Sabahattin Ali belgesine imza atmak. Kısmet olursa Mart'ta da Almanya Münih'te gösterilecek. Yurt dışından da filmi duyanları istiyor. Ee, biz de yolculuğumuza devam edeceğiz. Ola ki sohbet sırasında, söyleşi sırasında bir sorunuz varsa alabilirim.
Konya Selçuk Üniversitesi'nde de göstermişler.
Evet, geçen on beş gün önce Konya Selçuk Üniversitesi'ndeydim.
Peki. Değerli arkadaşlar.